Merhabalar güzellerim, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım haftalık burçlarınızı neler bekliyor? Gökyüzü sizin için neler söyleyecek? bir yedi Mayıs haftasını yorumlayacağız. Hemen sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlardan başlıyoruz. Bu haftanın ilk olayı dört Mayıs'ta Venüs'ün Neptün'le yapacağı kare açı. Kare açılar zorlayıcıdır güzellerim ve e, hayatımızda olay bazında deneyimlediğimiz durumları ifade ederler. Ve bu sizin üçüncü on ikinci eviniz arasında gerçekleşecek. Yani diyor ki, şimdi ilk önce özel hayatınızla ilgili e, anlamını söyleyeyim. Yakın çevrenizde eğer sizden hoşlandığını düşündüğünüz, karşılıklı aranızda bir çekim olduğunu düşündüğünüz ama bir türlü de birbirinize açılamadığınız, hislerinizi gösteremediğiniz, ifade edemediğiniz birisi varsa, yani biraz platonik, biraz böyle flörtöz, biraz e, arkadaştan flörte doğru olan bir ilişki süreci deneyimliyorsanız, burada e, onun size karşı olan hislerini, içinde tuttuklarını e, gösterdiğine şahit olabilirsiniz. Bir anda beklenmedik tepkiler ya da hani bir anda kendini ele verme durumları söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra arkadaş çevrenizde, yakın çevrenizde e, bazı kişiler yine kendi gerçek yüzlerini gösterebilirler ve şey diyebilirsiniz, yani seni gerçekten tanıdım ee, ya da ne yapmaya çalıştığını, bugüne kadar ne yaptığını anladım. Yakın çevrenizdeki bazı kişilerin e, gizli olan sırlarını öğrenebilir. Yani tabii ki sır zaten gizli bir şeydir. Gizli olarak e, döndürdüğü dolapları görebilirsiniz. Fakat başka bir açıdan da e, ummadığınız kişiler aslında çok sizin yanınızda olduğunu da fark edebilirsiniz. Yani kim dost, kim düşman, bunların e, net bir şekilde ortaya çıkacağını söylüyor. Şimdi e, Venüs zaten evrensel aşk ve evlilik göstergesi biliyorsunuz. Yine aynı şekilde sanatı, rahatlığı, konforu, mutluluğu ve huzuru da simgeliyor ve bunun üçüncü evinize gelmesi e, ve kare açı yapması Neptün'le diyor ki, evet, bazı arkadaşların seni hayal kırıklığına uğratabilirler, doğru. Fakat başka bir açıdan da e, arkadaş çemberinde, yakın dostlarınla ilgili konularda e, gerçekten çok güzel bağ kurabileceğin, ruhsal anlamda bütünleştiğini hissedeceğin e, arkadaşların olduğunu da, çevrende insanlar olduğunu da fark edebilirsin. Yani diyeceksin ki belki ya o da benim gibi, e, o da hani benim gibi düşünüyor, benim istediklerimi istiyor. Hani daha yakın arkadaş olduk, bağımız arttı, bağımız sağlamlaştı diyeceğin bazı kişiler de oluşabilir. Aynı zamanda üçüncü ev e, haber akışlarıyla da ilgili güzellerim ve diyor ki Bu dönemde e, seni yanıltıcı bir takım dedikodular ve haberler duyabilirsin. Yani e, kulağına bir şeyler gelebilir. Bunlar e, çok doğru olmayabilir. Her duyduğun habere bu dönemde inanma. Çünkü e, Neptün orada hani bir kare açı yaratacak neticede. E, biraz yalan yanlış bilgileri de sana sunabilirler. Özellikle de o etrafında eğer varsa iyi niyette olmayan kişiler. Ve beş Mayıs'a geldiğimizde önemli bir tutulma yaşayacağız. Bir ay tutulması yaşayacağız. Bu senin sekizinci evinde olacak sevgili Koç burcu. Yani parasal konularınla ilgili bir sonuçlanma. Belki geçmişte yaptığın bazı yatırımlar var. Ya da geçmişte e, bazı iş görüşmeleri yaptın e, ya da bir teklifler sundun, uğraştın, bir şeylerle hani e, emek harcadın. Şimdi bu dolunayda artık bunun meyvelerini toplayabileceğinden bahsediyor. Ya da bir e, borcun bitmesinden bahsediyor. E, sekizinci ev para akışlarıyla da başkalarının kaynaklarıyla da ilgili güzellerim. E, bu dönemde özellikle de yeni bir anlaşma, yeni bir e, sözleşme imzalayabilirsin. E, ve bu hani biraz beklenmedik kişilerle olabilir. Belki hani e, toplantılar yapıyorsun, görüşmeler yapıyorsun ama hani son anda bir firma karşına çıkıyor ya da bir kişiyle tanışıyorsun. Onunla yapacağın sözleşme gerçekten hani tam aradığını bulmanı sağlayabilir. E, hani o kadar görüştük de en sonunda bulduk tam istediğimiz gibi bir yer, çalışmak istediğimiz gibi bir yer diyebilirsin. E, sekizinci ev aynı zamanda partnerin ya da eşin iş durumuyla da ilgili e, bize bir takım iş ipuçları veriyor. Özellikle de hani partnerin, eşin, e, birlikte olduğun kişi işiyle ilgili, parasal konularla ilgili uğraşıyorsa bayağıdır, bir çaba harcıyorsa e, burada güzel kazançlar elde edebileceğini ve em, bu toplu bir paranın onun eline de geçebileceğini ifade ediyor. Şimdi yedi Mayıs'ta Venüs senin dördüncü evine gelecek sevgili Koç. E, dördüncü ev aslında aile, mülk a, ve hani ait olduğumuz yer, e, baba tarafını ifade ediyor. Ve e, aile içerisinde eğer bir huzursuzluk olduysa bunun çözümünden bahsediyor. Aile birliğinin kurulmasından bahsediyor. Belki hani bu tutulma dönemleri biliyorsunuz çok sert etkiler aldı. Nitekim e, Mayıs'ın on dokuzu ve yirmisinde bu yirmi Nisan tutulması tekrar tetiklenecek güzellerim. E, hatta on dört on beş Mayıs'ta aynı şekilde ve e, çok hani güçlü etkileri var. E, önce Jüpiter tetikliyor, sonra ardından Mars tetikliyor. E, bu o dönemde yaşadığımız olayların tekrarlanması, hatta tutulma etkisinin büyümesi anlamına geliyor. Bunları yeri geldiği zaman tekrardan konuşacağım. E, ve hani burada şunu söylüyor, aile birliğinin kurulması için Ailenin e, huzuru yakalaması için elinize güzel fırsatlar geçebilir bu süreç içerisinde. Ayın hareketlerine baktığım zaman e, dört Mayıs Perşembe günü özellikle e, duygusal anlamda çok böyle partnerinizle, sevdiğinizle derinleşmeye başlayacaksınız ya da sevginizi çok daha hani derin ifade etmek isteyebilirsiniz. E, hatta böyle hani seviyorum, aşığım ve ben bunu sana ifade etmek istiyorum e, diyebilirsiniz. Bu hem sizin için hem de partneriniz için e, böyle olabilir. Birbirinize olan duygu bağınızın arttığını, sevginizi daha derinden deneyimlediğinizi hissedebilirsiniz sevgili koçlar. Cumartesi günü ise bir takım ticari projeleriniz, eğitimle ilgili konular, yurt dışı, şehir dışı ile ilgili konular e, gündeminizde olabilir. E, cumartesi günü hani belki biraz tatil planı yapmak isteyeceksiniz ya da e, öğrenmek, eğitim almak, kendinizi geliştirmek istediğiniz konular varsa cumartesi günü hani oturup böyle kursları araştırırken kendinizi bulabilirsiniz. Bunun için de iyi bir dönem. Aynı zamanda cumartesi günü sezgileriniz de çok güçlü olacak. Gördüğünüz rüyalara da dikkat edin diyorum. Şimdi anlattıklarım genel etkilerdir. Tabii ki özel, spesifik nokta atışı etkiler sizin doğum haritanızda saklıdır güzellerim. Ee, bunun için de aşağıda linkimiz var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup oradaki kategorileri inceleyip evlilik astrolojisi, ruh eşi, doğru kişi, finans gibi alanları inceleyip sizin için uygun olan yerden bize başvurabilir, sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız yine sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yardımcı olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.